Merhaba, ben Hülya. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bir yazar serimiz nihayet devam ediyor ve bugünkü konuğum Han Kang. Kendisinin sadece 3 eseri dilimize çevrildi. Peki ben neden sadece 3 tane eseri çevrilen bir yazarı bir yazar başlığı altında sizlere anlatıyorum? İki sebebim var. Birincisi, eğer aynı türde kitaplar yazmış olsaydı ve aynı türden yazmış olduğu kitaplar dilimize çevrilseydi sadece 3 eserli bir yazar şeklinde bir başlık kullanıp size anlatmazdım. Bu 3 kitap birbirinden oldukça farklı, hem konu itibariyle hem dil anlamında. O yüzden bence incelenmeye değer eserler. İkinci sebebim ise Instagram hesabıma da bakacak olursanız Uzak Doğu Edebiyatı ile ilgiliyim ve genelde ya Japon edebiyatı ya Kore edebiyatı ile ilgili bazı sorular almaktayım. İşte nereden başlayabiliriz, önerileriniz var mıdır gibi. Kore edebiyatından da Han Kang'ı sıklıkla öneriyorum. Dedim ki neden kendisini anlatmıyorum? Hem bir başlangıç olarak da iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden Han Kang'ı anlatmak istedim. Peki Han Kang kimdir? 1970 Gwangju doğumlu olan yazar hem babası hem de kardeşi edebiyatçı bir aileden gelmekte ve Yonsei Üniversitesi'nde de zaten edebiyat mezunu. Şu anda da bir üniversitede öğretim görevlisi ve edebiyat anlatmaya, yazarlığı anlatmaya devam etmekte. Bir yandan da yazılarını devam ettirmekte. Şiirle yola çıkıyor. Pek çok yazarın da denediği bir tür olan şiir tam olarak onu doyurmuyor zannedersem ve romanlara yönelmeye başlıyor. Vejetaryen'i yayınladığında çok fazla ilgi görmüyor 2006 yılında, ancak farklı bir şey oluyor. İngilizceye çevrildiği zaman vejetaryen patlıyor. Ve Man Booker'a kadar yolu uzuyor ve bu fark edişle beraber yazarın her eserini didiklemeye başlıyoruz. İşte hatta yazar da bu durumdan oldukça rahatsız çünkü yalnızlığı seven ve yalnız yazmayı seven bir yazar kendisi. Han Kang'ın vejetaryen eseriyle başlayabiliriz öyleyse. İlk sesini duyurduğu kitap olarak da söyleyebilmek mümkün. İsterseniz arka kapağından başlayayım. 3 kitabın da arka kapağı inanılmaz güzel hazırlanmış. April yayıncılıktan birazdan bahsedeceğim zaten. Ama arka kapaklarını kim yazdıysa tebrik etmek lazım. Rüyalar başlamadan önce Yonghe ve kocasının hayatları gayet sıradandı. Evliliğin tek düzeliğinde normal bir yaşam sürerlerken Yonghe rüyalar görmeye başladı ve vejetaryen olmaya karar verdi. Evdeki tüm etleri bir torbaya doldurdu, kalamarları, yumurtaları. O hafta kocası iş yerine ilk kez ütüsüz bir gömlekle gitti. Bu korkunç değişimin başlangıcıydı. Han Kang bizleri cinselliği, şiddeti, ilişkilerimizi ve saplantılarımızı sorgulayacağımız rahatsız edici bir yolculuğa çıkarıyor. Vejetaryen'in arka kapak yazısı böyle.
Peki ben bu arka kapak yazısına katılıyor muyum? Kesinlikle. Birincisi merak uyandırıcı bir eser olduğunu söyleyebilirim. Üç kısımdan oluşan bir kitap ve üç hikaye şeklinde de düşünebilirsiniz. Ayrı ayrı okunduğunda da tat veren bu kitap bir bütün olarak okuduğunuzda rahatsız edici, hatta tedirginlik uyandırıcı bir kitap. Yonge dediğimiz gibi birden vejetaryen olmaya karar veriyor ama bunun devamında hiç beklemediğimiz, bizi ters köşe yapan, hatta sarsan olaylara denk geliyoruz. Bazı kesimleri rahatsız eden ifadeler mevcut mu? Evet, mevcut. Spoiler vermekten de kaçınıyorum bir yandan. Vejetaryen okuduğumda, hatta tarihini de not almışım, 14 Ocak 2017 yılında aldığım gün başlayıp aldığım gün bitirdiğim bir kitap bu. Çok sarsılmıştım çünkü o güne kadar okuduğum pek çok kitaptan farklıydı. Hem bir kadın karakterin bu kadar incelikli işlenmesini çok beğenmiştim. Çünkü kadının gördüğü rüyalardan yürümesine kadar incelikle işlenmiş bir karakterden bahsediyoruz. Ama buna rağmen çok fazla göze batan hareketlerde bulunmuyor. Nasıl diyeyim, yazar karakterini severek yazmıyor sanki. Çok soğuk bir şekilde mesafeli bir anlatıma mevcut ve ben bu yüzden bu nesnelliği çok sevdim. Dediğim gibi karakterin işlenişinden kendime hiçbir şekilde benzememesine rağmen çok içselleştirdiğim bir kadın karakter oldu. Aynı zamanda çevresinde dönen ve çevresinin onu anlamaya çalışırken yaşadıklarını kendim de düşündüm. Ben genelde bir karakter, yazarlar çözülmemiş bir karakteri kitabın sonuna doğru çözmeye başlarlar. Ve biz ya çözülmeyi bekleyen bir karakteri okuruz ya da baştan çözülmüş olan ve sonradan karmaşıklaşan bir karakteri okuruz. Çoğunlukla böyledir ama bu kitap başından sonuna kadar çözülmeyi bekleyen bir karaktere odaklanıyor. Anlamanız pek de mümkün değil. Yani şöyle söyleyeyim, anlaşılmayı bekleyen bir karakter değil bu. Kendiliğinden mevcut olan bir hikayeyi size sunuyor ve diyor ki böyle bir karakter Yonge. Anlasanız da anlamasanız da. Evet, bahsettiği şeyler cinsellik, bahsettiği şeyler şiddet, ilişkiler, evet, ama bunlardan farklı olarak aynı zamanda kadının varoluşuyla ilgili olan sorunlarını da işliyor aslında. Çok beğendiğim bir kitaptı. Dediğim gibi bir günde alıp elimden bırakamadığım bir kitaptı. Yazarla da tanışmanız için çok güzel bir kitap olacağını düşünüyorum. Sevmeyenler mevcut. İçinde geçen bazı sahnelerden dolayı ama bir beklentiye girmeden başlarsanız bence bu kitabı seversiniz. Hatta Han Kang'ın diğer kitaplarını da merak edersiniz. Peki hangi kitapla devam etmenizi isterim?
Beyaz kitap. Han Kang kendinden bahsediyor bu kitapta ama kendinden bahsederken o kadar mesafeli davranıyor ki aslında sizden de bahsediyor olabilir, bir komşusundan da bahsediyor olabilir. Bu karakter kendinden önce doğan abisinin kalıntılarını içinde barındıran bir karakter. Annesinin o büyük kayıpla evladını kaybeden bir annenin gözünden geri kalan hayatın ne kadar boşluk içerdiğini gördüğümüz bir kitap bu. Aynı zamanda kendinden önce doğup ölen kardeşinin diyeyim izleriyle ne kadar yaralanan bir karakteri de görüyoruz. Acı çeken çok taraf var. Baba, anne, ondan sonra doğacak çocuklar. Yani bir kayıp sadece kendini etkilemez, sadece anneyi de etkilemez. Aynı zamanda peşi sıra gelen olayları da etkiler. Her kayıp aslında bir boşluk bırakır ve bu boşluğu bazen renklerle değil bazen beyazla doldururuz. Han Kang bazı boşlukları beyazla doldururken biz bu boşluğa derinden bakıyoruz ve derinden hissediyoruz. Yazar o kayıplarını, annesiyle olan ilişkisini ve o ölmeseydi ben doğacak mıydım sorusunu çok güzel beyaz nesnelerle ve beyaz duygularla anlatmaya başlıyor. Her gün bir beyazı düşünerek yazdığı kısımlardan oluşan bir kitap bu. Örneğin beyaz kelebek, sınır, beyaz gece, gümüş renkli binlerce nokta, ışıklar, kesme şeker gibi. Mesela şöyle bir alıntı yapmak isterim. Bazı anılar zamanla eskimez. Acılar da aynıdır. Acının her şeyin üzerini kaplayarak mahvettiğine dair sözler gerçek değildir. Çok sevdiğim, bana dokunan, ben de benden sonra annemin kaybettiği evlatlarıyla ilgili bir deneyimim olduğu için bana çok dokunan bir kitap oldu ve Han Kang'ın diğer iki kitabının aksine yüreğini en açtığı kitap olarak bunu gösterebilirim. Gerçekten de vejetaryandan sonra da bunu öneririm size. Ve gelelim önereceğim son kitaba, yani dilimize çevrilen kitaplar arasında bence sona saklamanız gereken esere Çocuk Geliyor. Bu kitap de bir günde biten kitaplardan bir tanesiydi benim için ama bittiği zaman içinde açtığı yara bir günde kapanmadı.
Bize çok benzer bir olaydan, benzer bir tarihi süreçten yola çıkan yazar öyle bir hikaye anlatıyor ki etkilenmemeniz mümkün değil. Bence Türkiye'de duyarlılığı olan her insan 1980 olaylarını hatırlayıp bu kitapta ağlayacak. Kore'nin yine bize benzer tarihi süreçlerinden bir tanesi olan Gwangju ayaklanması olarak geçen bir süreci var. 9 günlük bir süreç. Ancak bence bu Gwangju ayaklanması değil de Gwangju katliamı olarak da söylenebilir. İsterseniz arka kapağından bahsedeyim size. 18 Mayıs 1980 Gwangju, Kore. Park Chung-hee'ye 1979 yılında gerçekleştirilen suikastın ardından yeni iktidar yönetime geçmek üzere harekete geçti. Kore halkı demokrasinin daha fazla zarar görmesini istemiyordu. Ülkenin dört bir yanında gençlerin başına çektiği protestolar başladı. Ordu iktidara el koydu. Amaçlarının öğrenci ve işçi eylemlerini bastırmak olduğunu söylediler. Silahsız eylemcilere ateş açıldı, işkence edildi. Sayısız insan tutuklandı. 9 gün süren olaylar ardında binlerce yaralı ve hala sayısı tam belirlenememiş yüzlerce ölü bıraktı. Olaylar Gwangju ayaklanması ismiyle demokrasi tarihine geçti. Bu kitap oldukça ödül alan ve Kore halkını derinden etkileyen kitaplardan bir tanesi olarak geçti. Ancak bence bu olayların bir ülkeye ait değil, aynı zamanda bu kitabın pek çok ülke tarafından da benimsenerek sevileceğini düşünüyorum. Bilhassa biz Türkler için. Bahsettiğim arka kapak size çok tanıdık geldi diye tahmin ediyorum. Bastırılan olaylar, sırf özgürlük adına yola çıkılarak öldürülen insanlar, işkenceye uğrayan insanlar size tanıdık gelmiştir diye tahmin ediyorum. Burada da gençlerin, öğrencilerin acılı hikayelerinden bahsediyor Han Kang ve öyle bir bahsediyor ki bir olay örgüsü var. Başından sonuna geçen ve 9 günü içeren bir hikaye bu. Ama sadece 9 gün değil, aynı zamanda karakterlerin tarihlerine de bakıyoruz, geçmişlerine de bakıyoruz, çocukluklarına değiniyoruz. Hatta yitirilen umutları, solan günlerini görüyoruz. Çocuk Geliyor benim için unutulmaz bir eser ve Han Kang'ın da şu ana kadar en sevdiğim eseri. Bence bunu sona saklayın. Hatta bununla ilgili Gwangju ile ilgili 4 tane de film önerisinde bulunacağım size. Bilgi kutucuğuna muhakkak yazacağım. Gerçekten bunu incelemenizi, Gwangju olayları ile ilgili filmlerini de bir bakmanızı rica edeceğim sizden. Çünkü bize çok tanıdık. Yani bu olay size binlerce kilometre öteden seslenmiyor. Aslında yanı başınızdan sesleniyor. Şöyle bir 40 yıl öncesine gidiyorsunuz. Ve 40 yıl önce çocuk olanların, şimdi yaşlarını başlarına almış kişiler, torunları olan kişilerin ne kadar zorluklardan geçtiğini görüyorsunuz ve empati kurmaya çalışıyorsunuz.
Binlerce kilometre öteden aynı acıları yaşayan insanların hikayeleştirilmiş hali bile size dokunuyor. Han Kang bu konuda çok güzel bir dil kullanarak diğer kitaplarına göre karakterler biraz daha nesnel ve nasıl söyleyeyim, karakterleri asla ajitasyona uğratmadan onların acılarını çok güzel paylaşıyor Han Kang ve kesinlikle hiçbir karakteri yargılamıyor. O yüzden çok başarılı bulduğum bir kitap bu. Çok da şiirsel bulduğum yanları oldu. Karakterlerin rüyalarını bile tahmin edebilecek hale geliyorsunuz. Hatta birkaç cümlede şurada bir yumruk alıyor. Yani onlar Korece konuşuyor belki kendi aralarında. Hani tabii ki Korece konuşuyorlar ama biz onları Türkçe duyuyoruz. Çok tanıdık o yüzden. Lütfen bu kitabı okuyun. Diğer iki kitabını da öneriyorum ama bu kitap bence Han Kang'dan okunması en acı, en keyif verecek kitap. Ve gelelim Han Kang'ın genel incelemesine. Han Kang dediğim gibi edebiyattan beslenen bir aileden gelmekte ve nasıl yazar olduğu sorusuna zaten evde hep kitap görüyordum ve bu yüzden de yazmaya başladım diyen bir yazar. Bu bana çok şey gösterdi aslında. Biz ne görüyorsak onlarla biçimleniyoruz ve Han Kang'a olan samimiyetim de belki de bundan kaynaklanıyor. Röportajlarını okudukça, bir yazarı sevdiğim zaman genelde röportajlarına da bakıyorum. Genelde tarihini de inceliyorum, geçmişine bakıyorum. Etkilendiğim röportajları bilgi kutucuğuna muhakkak koyacağım. Aynı zamanda sıklıkla migren ağrıları çeken bir yazar Han Kang. Bu migren ağrılarının onu beslediğini söyleyen bir yazar. Bu da beni çok etkilemişti. Yani düşünün, ağrılarınız var ve o gününüz tamamen boş geçiyor. Migren ağrıları çekenler bilirler, çok şükür bende yok. Ama çevremde bundan muzdarip pek çok kişi var ve o günleri gerçekten uyuyarak, mümkünse karanlıkta kalarak ve üretmeden geçiyor. Çünkü ağrıları bir şey yapmasına engel olacak boyutta oluyor. Han Kang da diyor ki bana insan olduğumu hatırlatıyor. Çünkü o günümde hiçbir şey yapmadığımda, o ağrı benim elimi kolumu bağladığında ben insanlığımı hatırlıyorum. Benim ölümlü olduğumu ve üretmeden de aslında varlığımı devam ettirdiğimi gösteriyor bana diyor. Bu yaklaşımını da çok sevdim ve bu yaklaşımlara aslında örneğin yazarlığa başlangıç serüveni, migren ağrılarının onu beslediğinden bahsetmesi kitaplarında mevcut. Şöyle ki hiçbir karakter kendisinden pişman değil. Pişmanlık yok bu kitaplarda ve karakterleri çok sağlam. İşte bu düşünceleri bir yazarı nasıl şekillendiriyor Han Kang'da görmemiz mümkün. Başka bir röportajında geçtiği konudan da bahsetmek istiyorum.
Röportajı yapan kişi soruyor, hangi yazarla tanışmak isterdiniz diye. Ve Han Kang'ın cevabı gerçekten benim için bir uyanış. Yani ben hiç bu şekilde yaklaşmamıştım olaya. Ben pek çok yazarla tanıştım zaten diyor. Onların eserleriyle tanışmak benim için aynı zamanda kendileriyle tanışmak. Hiç bu açıdan düşünmemiştim. Gerçekten hani mesela Mishima'yı ne kadar sevdiğimi artık biliyorsunuz. Hep derdim ya, aynı dönemde yaşasaydık acaba tanışır mıydım? Acaba onunla bir aynı yerde bulunma fırsatım olur muydu vesaire diye çok düşünürdüm. Ve Han Kang'ın bu cümlesinden sonra ben Mishima ile zaten tanıştım. Onun eserlerini okudum, onun röportajlarını okudum, onun içinde bulunduğu filmleri izledim, onun hakkında yazılan yazıları okudum, onun cümlelerini okuyabilme fırsatım oldu. Ben zaten Mishima'nın bir kısmıyla tanıştım. Ve aslında hepimiz edebiyatla birileriyle tanışmış oluyoruz. Onu yazan kişiyle, ona yazdıran kişilerle, ona yazdıran süreçlerle de tanışmış oluyoruz. Han Kang beni sadece yazdıklarıyla değil, aynı zamanda gündelik hayatıyla da besleyen karakterlerden biri. Bu yüzden de kendisini anlatmayı çok istemiştim. Böyle bir fırsatı bulduğum için de çok mutluyum aslında. 3 kitapla ilgili bahsetmek istediğim diğer bir şey var. Şöyle göstereyim 3 kitabı da. Hepsi April'dan çıktı. April bu konuda bence bir teşekkür hak ediyor. Evet, Man Booker ödüllü olduğu için çok fazla popülerliği artan bir yazarı basmak her yayın evi ister. Ama bunu genelde İngilizce yazan eserler ya da İspanyolca yazılan eserlerden yapmak daha kolay ve daha az maliyetli. Çünkü ve daha çok popülerliğe müsait Türkiye'de. Ama Kore edebiyatından, Japon edebiyatından, Çin edebiyatından çeviri yapmak ülkemizde büyük bir sorun aslında. Hem yapan kişi az hem de ilgilisi az olduğu için April bence büyük bir cesaret gösterip Han Kang'ı basmaya devam ediyor ve bence devam da edecek. Hani başka eserleri de dilimize yavaşça çevrilecek diye düşünüyorum. O yüzden de April'a buradan bir teşekkür ve gelelim çevirmene. 3 eserde Profesör Doktor Göksel Türközü çevirisi. Onu ne kadar sevdiğimi kelimelere dökmek mi pek de mümkün değil. Kendisinden hiç ders almamama rağmen kendisini hocam olarak görüyorum. Kore Edebiyatı ile ilgilendiğim zaman karşıma ilk çıkan isimdi ve onun çevirdiği eserler sayesinde aslında biz Kore Edebiyatı'nı tanıyoruz. Kore kültürünü daha iyi biliyoruz. Ben kendisini o kadar saygıyla anıyorum ki her çevirisini okuduğumda hatta eserlerinin dilini bile artık çözmeye başladım çevirdiği eserlerin. Mesela Korece kelimeleri Türkçeleştirerek sunuyor ve aslında bir kültür elçisi de olmuş oluyor kendisi.
Buradan ona da çok büyük bir teşekkür de bulunmak isterim. Çünkü onun çevirdiği eserler sayesinde aslında Kore yolculuğumuz devam etmekte. Tabii ki ondan sonra ve onun vermiş olduğu hızla ve bundan feyiz alarak yola çıkan çevirmenler de var. Onların da eserlerinin çoğalmasını diliyorum. Ama Göksel Türközü bizim için her zaman başımızın tacı olarak kalacak. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. April'dan bahsettik, teşekkür hak ettiğinden bahsettik. Ancak üç kitabın Çocuk Geliyor hariç keşke kapak tasarımları biraz farklı olsa. Bilhassa hani vejeteryanı da geçtim. Ama beyaz kitap. Bence beyaz kitabın orijinalinde olduğu gibi bembeyaz bir kapakla, sadece siyah bir yazıyla beyaz kitap olarak ya da sadece beyaz, zaten kitabın orijinalinin adı beyaz. O şekilde kalmış olmasını tercih ederdim. Ama bunlar benim için çok çok önemli şeyler mi? Değil. Sadece beyaz kitabın dediğim gibi kapak tasarımının farklı olmasını isterdim. Han Kang'la ilgili söyleyeceğim zannedersem bu kadar. Eklemek istediğim şeyler olursa dediğim gibi filmleri ekleyeceğim, bilgi kutucuğuna röportajları ekleyeceğim. Ben bu yazarla tanışmanızı isterim. Çok naif bir ruhu olan bu yazarla da tanışmanızı ve yollarınızın kesişmesini isterim. Ben 3 kitaptan da büyük keyif aldım. Gerek ilk kitabından gerek son kitabına kadar ve çevrilecek olan diğer kitaplarını da dört gözle bekliyorum. Umuyorum ki bizi çok bekletmezler. Dediğim gibi bu yazara bence kulak verin. Ben de seveceğinizi düşünüyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer önermek istediğiniz şeyler varsa da lütfen bana yorum yazın ya da Instagram'dan mesaj da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dediğim gibi görüşmek üzere.